Velilerle okul arasındaki işbirliği çocuklar için bir kazançtır. Çünkü veliler okulda ne olduğunu anlar ve kendi fikirleri ve bilgileriyle olaya dahil olurlar. Velilerin okul yaşamına dahil olabilmeleri için farklı yollar vardır. Örneğin okul festivallerinde yardımcı olabilir veya gezilere katılabilirler. Ya da komisyonlarda seçilebilirler. Buralarda veliler okulla ilgili konularda fikirlerini beyan edebilir ve okul yaşamını birlikte biçimlendirebilirler. Böylece herkes birbiriyle iyi anlaşır. Farklı alanlarda çeşitli konseyler vardır. Tüm veliler için veli gecesi olarak da bilinen sınıf kurulu önemlidir. Burada öğretmenler ve diğer velilerle bilgi alışverişinde bulunurlar. Bunun yanı sıra bir veli temsilcisi ve bir vekil seçilir. Seçilen bu kişi düzenli aralıklarla sınıf öğretmenleriyle görüşür ve diğer velileri önemli konularda bilgilendirir. Sınıftaki velilerin bir sorusu veya bir sorunu olduğunda güvenle veli temsilcisine başvurabilirler. Her iki veli temsilcisi aynı zamanda Veli Tavsiye Kurulu'nun üyesidir. Bu başka bir konseydir. Veli Tavsiye Kurulu bir okuldaki tüm sınıflardan seçilen veli temsilciliklerinden oluşur. Okulla ilgili önemli konularda Veli Tavsiye Kurulu'nun üyeleri dahil olur. Velilerin bir okulda katkı sağlayabilecekleri en üst konsey okul konferansıdır. Burada öğretmenler, veliler ve orta dereceli okuldaki öğrenciler de temsil edilir. Okul konferansı, örneğin okul müdürü veya yeni bir okul yönetmeliği seçimi gibi temel konularda karar sürecine katılabilir. Velileri okul hayatına dahil etmek için her konsey önemlidir. Sonuçta çocuklarınızı en iyi sizler tanırsınız ve bundan dolayı en önemli kararlarda sözünüz olmalıdır. Bu da ancak çok sayıda velinin okul konseylerinde görev almasıyla mümkündür.